Astroloji bir inanç meselesi değildir. Geçmişte yaşananlara bakarak bugünü ve geleceği öngörmemizi sağlar. Kendimizi ve içinde bulunduğumuz evrenin kurallarını olasılıklar dahilinde anlamamıza yardımcı olur. Yaratılış amacımıza uygun, bizi ruhsal olgunluğa ulaştıracak yolu seçmemizde bize rehberlik eder. Muhittin İbnül Arabi der ki, uyanana kadar insan gezegenlerin tesirindedir, uyanmış insan gezegenlere tesir eder. Astroloji ilminin rehberliğinde uyanışa açılan kapıları birlikte aralamaya ne dersiniz? Merhabalar sevgili yay burçları. Bu videomuzda Haziran ayını konuşacağız. Haziran ayı sizin için oldukça önemli bir ay. Sizin burcunuzda bir dolunay gerçekleşecek. Karşıt burcunuzda bir yeni ay gerçekleşecek. O zaman alt başlıklara bir bakalım. dört Haziran'da burcunuzda, yay burcunda bir dolunay olacak. beş Haziran itibariyle Venüs Aslan burcuna geçiyor ve çok uzun zaman burada olacak. Çünkü Temmuz'da Venüs burada retro yapacak. Zamanı gelince Temmuz videolarında bundan bahsedeceğiz. Ve arkasından on bir Haziran'da Merkür karşıt burcunuzda İkizler burcuna geçerken on sekiz Haziran'da yine karşıt burcunuzda İkizler burcunda bir yeni ay deneyimleyeceksiniz. Ve yirmi bir Haziran'da Güneş Yengeç burcuna geçiyor. yirmi yedi Haziran'da da Merkür Yengeç burcuna geçecek. Peki bu dört Haziran'daki yay dolunayı sizi nasıl etkiliyor? Öncelikle tabii sizin burcunuzda olduğu için sizi ilgilendiren her konu söz konusu. Dolunaylar biliyorsunuz bir şeyleri açığa çıkartan, bir şeyleri görünür hale getiren bir enerjiye sahiptir ve bizim artık aslında bir karar almamızı da ister. Bizi yüzleştirdiği konularla alakalı. Dolayısıyla kendinize dair ikili ilişkileri baz alarak bir karar vermeye doğru gidebilirsiniz. Tabii yine bu süreçte tüm bu ay boyunca Mars'ın da Aslan Burcu'nda olması aslında size çok güzel bir destek veriyor. Çok sevdiğiniz bir evden size güzel bir açısı var Mars'ın. Yani bir enerji, bir hareketlilik, bir aksiyon da getiriyor size Mars. Dolayısıyla bu dolunayda ilişkilere dair, kendi sağlığınıza dair, kendi kararlarınıza dair, işte yolculuk yapmak, yurt dışı meseleleri, hobiler, onun dışında aşk ve flört, yani imzalar, anlaşmalar, aşk konuları, resmi konular, dava konuları varsa gündemlerinizde burada görüşmeler, konuşmalar yaparak bazı kararlar almaya doğru gidebilirsiniz bu dolunayla beraber. Peki beş Haziran itibariyle Venüs'ün Aslan Burcu'na geçmesi sizi nasıl etkileyecek? Tüm ay burada olacak dedim ya, uzun bir süre burada seyahat edecek Venüs. Bir kere estetik güzellik konularında e, güzel bir etki getirecek. Yani hem siz kendinizi yenilemek isteyebilirsiniz, değiştirmek isteyebilirsiniz, bir şeyler katmak isteyebilirsiniz.
Hem de hiç bunları yapmasanız bile zaten çok göz önünde olacaksınız. Kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Yani kendinizi böyle özgüvenle ifade edeceksiniz. Aynı zamanda bu süreç bol bol seyahatlerin olduğu, bol bol sosyal iletişimin arttığı bir süreç de olabilir sizin için. E, finansal konuların iyileştiği, övgüleri, işte beklediğiniz statünün artması, terfi gibi konular varsa bunların geldiği yine bir süreç de olabilir burada sizin için. Ve on bir Haziran itibariyle Merkür'ün İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber yine burada sosyal ilişkilerin arttığını, iletişimin arttığını söyleyebiliriz. Bol bol haberleşme, beklediğiniz haberlerin gelmesi, ortak bir, bir takım görüşmeler yapma, kararlar alma söz konusu olacak sizin için. Ve yirmi bir Haziran'da, pardon önce on sekiz Haziran'da İkizler Burcu'nda bir yeni ay var. Tam karşıt burcunuzda, yedinci evinizde. Biliyoruz ki yeni aylarda yeni başlangıçlar, yeni adımlar, yeni kararlarla alakalıdır. Demek ki ayın ikinci yarısında biraz daha ortaklı konular, evlilikle ilgili konular, ikili ilişkilerle ilgili konularda bazı yeni yenilikler yapabilirsiniz, bazı yeni adımlar atabilirsiniz. Belki burada hayatınızdaki insanın bir e, yeni kararı olabilir sizi etkileyen ya da direkt ortak beraber bir karar alıp e, bunu uygulamak isteyebilirsiniz bu süreç içerisinde. İlişkiler, bu ayın mottosu tam anlamıyla sizin için ilişkiler, sosyal ilişkiler, ilişkiler ve ilişkiler, iletişim konuları diyebiliriz. Ve yirmi bir Haziran'da Güneş'in Yengeç Burcu'na geçmesi, hemen akabinde Merkür'ün onu takip etmesi son üç günde. Bu sizin sekizinci evinize tekabül ediyor. Şimdi tabii sekizinci ev çok böyle sizin görmediğiniz bir ev. Dolayısıyla Haziran ayının son on günü e, ameliyat konuları, sağlık konuları sizin veya aile bireylerinizin gündemi e, olabilir. Gündeminizde olabilir. Onun dışında ortak gelirler, finansal konular, miras konuları, alacak verecek konuları, ne bileyim beklediğiniz paralar, yatıracağınız paralar, işte vergi borçları, tüm bu konularla ilgilenmek e, isteyebilirsiniz. Bunun dışında e, biraz böyle içe kapanacağınız, hani ilişkilerde bir şeyleri sorgulayacağınız bir zaman dilimi de olabilir. Özellikle Merkür'ün de Yengeç Burcu'na geçmesiyle beraber ki Temmuz ayında daha çok konuşacağız bu gündemi. Temmuz ayına öyle giriyoruz yani. E, sırların açığa çıktığı bir süreç olabilir. Hem kendinize dair e, fark etmediğiniz şeyleri bugüne kadar fark edebilirsiniz. Hem de ilişkilerinize dair yani sırlar açığa çıkabilir. Yani illa aşk ilişkisi gibi algılamayın bunu. Her türlü ikili ilişki diye algılayabilirsiniz. Ee, belki bir eğitime katılmak, burada derinleşmek, kendinizi bu anlamda geliştirmek yine bu süreç içerisinde isteyebilirsiniz. Peki bunlar genel gündemlerimizde. Haziran ayını hafta hafta değerlendirelim şimdi. Haziran ayının ilk on günü bir ve on bir Haziran arasına bakalım. Şimdi Haziran ayına biraz gergin bir enerjiyle başlıyoruz aslında. Mars'ın Satürn'le yüz ellilik bir açısı var.
Şimdi tabii sizin Satürn dördüncü evde, Mars dokuzuncu evde, dolayısıyla yüz elli açıda bir yandan medikal bir açı olduğu için aile bireylerinizle ilgili, onların sağlık sorunları ya da onların bir takım sıkıntıları söz konusu olabilir. Veyahut da sizin direkt aileyle ilgili bazı sıkıntılarınız, akrabalarla ilgili, ailenizdeki işte büyüklerle ilgili bir sıkıntınız söz konusu olabilir. Bunun dışında ev sahibi, arsa, ev, toprak alım satım konularında eğer böyle gündemleriniz varsa biraz daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Kararlar alırken, keskin böyle e, radikal yollara saparken dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Bir, sağlık, iki, aile ilişkileri, üç, e, böyle bir otorite figürüyle bir anlaşmazlık. Yani parayla ilgili, yatırımlarla ilgili bir problem e, gündeme gelebilir. Biraz böyle kendinizi baskı altında hissederek başlayabilirsiniz. Aya öyle girebilirsiniz. iki Haziran'da Jüpiter'in Kuzey Ay düğümüyle kavuşum var. Bu açı her birimize farklı farklı konularda çok güzel etkiler getirecek. Hak edişler getirecek. Ee, ve sizin altıncı evinizde oluyor. Size ne getirecek peki bu? Ee, rutin hayatınızla ilgili. Belki iş konusuyla alakalı, iş yerinde bir büyüme, bir işte terfi alma fırsatı, belki iş değiştirmek istiyorsunuz, işinizi genişletmek istiyorsunuz. Bununla ilgili bir hak ediş gelebilir. Belki uzaklara gitmek istiyorsunuz, taşınmak istiyorsunuz, yurt dışı bağlantılı bir iş yapmak istiyorsunuz veya iş yerinizde gergin bir bekleyişiniz var, bir şeyin haberini bekliyorsunuz. Tüm bunlarla ilgili bir çözüm, bir çözülme, güzel bir fırsat, mucizevi bir haber gelebilir ve aynı zamanda altıncı ev sağlık konusunda gündeme getirdiği için sizin sağlık konularınız veya işte evcil hayvanlarınız varsa, onların sağlık sıkıntısı varsa sağlıkta bir iyileşme, bir şifalanma yine beraberinde gelebilir. Ve gelelim üç Haziran'a. Venüs-Neptün üçgeni var. Çok güzel. Burada elinize para geçebilir. Aileden destek görebilirsiniz. Motivasyonunuz yükselebilir. Sezgileriniz bugün çok yüksek olur. Böyle ilahi konularla ilgilenmek, dua, ibadet, niyet, meditasyon, inancınıza göre, isteğinize göre bunlarla ilgilenmek size iyi gelecektir. Ve dört Haziran'da burcunuzda bir dolunay var. Bahsetmiştik dolunaydan. Ve aynı zamanda o gün Merkür-Uranüs kavuşumu var. Şimdi tabii bu altıncı evinizde olan bir kavuşum. Dolayısıyla bu şunu getirebilir. Ani şok edici gelişmeler, bir anda beklenmedik bir etkinin olması. Yani rutin hayatınızda belki bu bir anda bir sağlık probleminin çıkması, iş yerinizde bir anda beklenmedik bir gelişmenin olması, e, tüm bunları getirebilir. Yani ani, sürprizde şok edici bir durum söz konusu olabilir. Hiçbir şey olmasa bile sizin e, bir anda aklınıza hani böyle bir ışık yandı, bir fikir geldi, işte ya da ne bileyim e, bir duruma karşı yaratıcı bir çözüm buldum falan gibi ani böyle fikirler havada uçuşabilir. E, bunu getirebilir. Ve beş Haziran'da Venüs Aslan Burcu'na geçiyor. Etkileri güzel sizin için bahsetmiştik ama e, geçtiği gibi o gün Plüton ile karşıtlık yapıyor. Şimdi buna dikkat.
Şimdi bu açı güç mücadelesi gerektiren konular, işte saplantı, kıskançlık, kindarlık gibi konuları beraberinde getirebilir. Dolayısıyla yakın çevrenizde kurduğunuz ilişkilerde, e, önem verdiğiniz insanlarla kurduğunuz ilişkilerde biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Hani bu hırslara, takıntılara, saplantılara karşı temkinli olmanız gerekiyor. Bunun dışında parayla alakalı ciddi kararlar alırken yine dikkatli olmanızda fayda var. Ee, bazı engellerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Hani mücadele etmeniz gereken konularla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu da sizi biraz baskı altında hissettirebilir bu süreçte. Bunlara da karşı temkinli olmak gerekir. Ve sekiz Haziran'da Venüs'ün ay düğümlerine bir T kare açı kalıbı aktifleşiyor. Bu demek oluyor ki kadersel bir zaman dilimi. E, neyle ilgili? Rutin hayatınızla ilgili, iş hayatınızla ilgili. Yani onu mu seçeyim, bunu mu seçeyim, bu işimi yapayım, şu işimi yapayım, işime şunu katayım mı, katmayayım mı, anlatabildim mi? Böyle bir konu. E, dolayısıyla karar alırken dikkatli olmalısınız. Çünkü bunun kadersel olduğunu unutmamalısınız. E, kadersel bir tema var burada. Belki de sizinle ilgili bir şey, yani sizin karar vereceğiniz bir şey yok. Sizin rutin hayatınızı etkileyecek bir haber, bir gelişme olacak ve bu sizi etkileyecek. Farklı bir yol ayrımına doğru gideceksiniz. Bu da olabilir. Yine parayla da alakalı olabilir bu. Ee, belki de e, ilişkilerle de alakalı, hani evlen, evlenmek, hani evlilik kararı aldık veya belki de sıkıntılı bir ilişki, ayrılık kararı aldık. Çünkü bu da rutin hayatımızı etkiler, etkiler. Ee, bu da olabilir aynı zamanda. on Haziran'da güzel açılarımız var. Merkür, Neptün sekstil, Güneş, Şiron sekstil ve Balık burcunda son dördün fazını deneyimleyeceğiz. Şimdi bugün e, tam anlamıyla bir iyileşme, bir şifalanma, belki bir tedavi gündemi, belki e, böyle bir ameliyat gündeminiz var e, ya da çocuklarınızla diyelim ki iletişim probleminiz var, onlarla ilgili o sorunu çözmek, aranızın düzelmesi, aşk hayatında sorunlarınız var, yine aranızın düzelmesi, finansal konularda ufak tefek de olsa destekler görmek sizin için söz konusu olabilir ve siz kendi güvenli alanınız, işte eviniz, yuvanız, ailenizle ilgili bazı bırakmanız gereken şeyleri bırakacaksınız. Bazı kararlar vereceksiniz ya da bu kararları biraz daha içsel konularda da verecek olabilirsiniz. Gelelim on bir Haziran'a. Zaten bugünün gündemi neydi? Merkür İkizler Burcu'na geçiyordu. Bundan bahsetmiştik. Ve bugün aynı zamanda Venüs-Jüpiter karesi var. Çok önemli. Şimdi bu açı şudur arkadaşlar. Açgözlülük, kibirlilik, küstahlık, ukalalık ve abartı, abartmak. Yani işte isteklerin abartılması, işte en iyi ben olayım, en çok ben harcayayım, en çok ben kazanayım, en çok ben yiyeyim içeyim, anlatabildim mi? En çok ben biliyorum.
E, en iyisini ben bilirim falan gibi. Bu tarz konular, yani işin özü bu açı bunu getirir. Demek ki ne yapacağız? Biraz abartıdan uzak duracağız. Dikkatli olacağız. Bu aynı zamanda sizi rutin hayatınızda etkileyebilir. Yani iş arkadaşlarınızla birden çatışma, işte yöneticilerinizle birden anlaşmazlık, çatışma, anlaşmazlık, <laughs> aynı şeyleri söylüyorum. <laughs> Pardon. Bunları getirebilir bakın. Yine aynı zamanda bir anda bir sağlık sorununu gündeme getirir. Unutmayın ki Jüpiter artık sizin altıncı evinizde, Boğa burcunda ya, sizin sağlığınıza da zaten dikkat etmeniz gerekiyor bu süreçte. Hani böyle kilo almaya müsait olursunuz. Ondan sonra ne bileyim e, sağlık sorunlarına bir yatkınlığınız varsa bunların açığa çıkması söz konusu olabilir. Dolayısıyla sağlıkla da ilgili bir takım gündemler e, açığa çıkabilir bu süreç içerisinde. Buna da dikkat etmek gerekebilir. Ve gelelim on iki on sekiz Haziran haftasına. Haftaya biraz gergin başlıyoruz. Gergin bir enerjiyle ama sonunu iyi bitiriyoruz diyelim. Neden? on üç Haziran'da Merkür Güney Ay düğümü yüz elliliği var. Venüs Satürn yüz elliliği var. on beş Haziran'da Merkür Satürn karesi var. Dolayısıyla on iki, on üç, on dört, on beş, on altı Haziran tarihlerinde e, biraz dikkatli olmak gerekiyor. Hangi konularda? İlişkiler konusunda. Gizli düşmanlıklarınız olabilir. Arkadan çevrilen oyunlar olabilir. Ee, yani insanlar sizi kandırmak isteyebilir. Demek ki o günlerde birisi gelip size bir şey söylediğinde hemen pat diye inanmak, pat diye onun söylediğiyle harekete geçmek pek iyi olmayabilir. Bunlara dikkat, ilişkilere dikkat. İki, belki de eşiniz, hayatınızdaki önemli kişinin bir rahatsızlığı var. Geldi dedi ki sana ay şuram ağrıyor, ay işte midem yanıyor, şu oldu bu oldu. Ee, siz demelisiniz ki ya git bir görün, git bir doktora görün, tahlillerini ol, tedavi gerekiyorsa tedavini yaptır. Mesela yani hayatınızdaki o kişinin sağlık sorunu olabilir. Onun dışında e, bazı otorite figürlerinin sizin önünüze engeller koyması. Yani siz böyle tam gaz, çünkü Mars Venüs de şeyde ya, e, size böyle enerji veriyor. Çok enerjiksiniz yani. Böyle içiniz içinize sığmıyor bu ay aslında. Ama siz bu haldeyken sanki birileri geliyor diyor ki dur bakalım. Ya da bak işte yasal bir süreç var, işte bir evrak işi var. Önce şu olsun, şunu bekle, bir sabret falan diyor. Biraz bu anlamda kendinizi baskı altında hissedebilirsiniz. Demek ki ikna kabiliyetiniz çok iyi değil bugünlerde. E, karşınızdakiler sanki destek değil, köstek olmaya yatkınlar. Demek ki önemli iş ve projeler ve ikna edeceğiniz konular varsa, kararlar varsa pek bugünlere getirmemek iyi olabilir. Önemli harcamaları, önemli borçlanmaları, işte önemli yatırımları e, böyle biraz ertelemek iyi olabilir bu süreçte. Ama dediğim gibi on yedi ve on sekiz Haziran'da işler biraz daha düzene giriyor. E, iradeyle sanki böyle e, düşündüklerinizi harekete geçirmek istiyorsunuz. Sanki böyle artık daha olumlu kararlar vermeye doğru gidiyorsunuz. Mantıklı kararlar veriyorsunuz ve zaten bir yeni ay fazını deneyimleyeceğiz. Yeni başlangıçlar sizi bekleyecek. Gelelim on dokuz ve yirmi beş Haziran haftasına.
Şimdi bu hafta kesinleşen bir açı var ama etkisi tüm ay. Haziran'ın başlangıcından itibaren tüm ay etkisi var, tamam mı? Çok önemli, çok güzel bir açı ama e, farkındalık, yani farkında olmamız gereken bir açı. on dokuz Haziran'da kesinleşiyor. Jüpiter Satürn sekstili. Şimdi bu açı arkadaşlar, Satürn işin içerisinde varsa bilmeliyiz ki iyi açı varsa bile bizim Satürn bir şeyler yapmamızı ister. Yani sorumluluk almamızı ister, iradeli olmamızı ister, zamanı iyi kullanmamızı ister ki e, bize o hak ettiğimiz şeyi, ödülü versin. E, sekstil açı da aynı şekildedir. Bakın sekstil açı armut piş ağzıma düş değildir. Yani demek ki burada şöyle bir şey yok. Ay mucizeler geliyor, fırsatlar geliyor, işte e, elimi kolumu kaldırmayayım zaten şans benimle gibi bir şey yok. Burada e, irade var, çalışkanlık var, farkındalıkla hareket etmek var ve bunları yaptığımız takdirde kazançlı çıkmak var bu işin içerisinden. Peki siz hangi konularda? Şimdi Satürn sizin dördüncü evinizde, Jüpiter sizin altıncı evinizde. Demek ki e, belki taşınmak, belki iş kurmak, evden çalışmak, belki evlenmek, belki uzaklara gitmek, belki işinizde büyümek, hani terfi almak ya da belki sağlıkla ilgili ciddi, önemli bir hani kendinizi yapılandırmaya sokmak. Atıyorum sağlıksız besleniyorsunuzdur, sağlıksız yaşıyorsunuzdur ee, ama artık vücut tetik vermeye başlamıştır. Ee, hani bununla ilgili hani artık sağlığıma kavuşayım, işte egzersiz katayım falan gibi. Diyor ki işte tüm bu konularla alakalı diyor. E, harekete geçersen, gereken sorumluluğu alırsan ucunda diyor ödül var. Yani seni engellemeyeceğim. <laughs> Aslında bu, yani Satürn şunu diyor. Engel koymayacağım, tamam diyor. Yani yap, kazançlı çık. Yeter ki sen yap. Yani o yüzden bunda farkında olabilirsiniz. Şimdi bu uzun vadeli bir açı. Bundan bahsetmek istedim. Önemli. Günümüze geri dönelim şimdi. on dokuz Haziran'da Güneş Neptün karesi var ve Yengeç Burcu'nda bir hilal fazını deneyimleyeceğiz. Şimdi Güneş Neptün karesi biraz sıkıntılı, hele ki sizin tam yedinci evinizde. İlişkilerle ilgili hayal kırıklığı getirebilir. Motivasyon düşüklüğü getirebilir. Dolayısıyla zaten siz de sanki biraz e, karşı karşıya kaldığınız durumla ilgili bazı kararlar alacaksınız. E, sırlar açığa çıkabilir. Dediğim gibi belki de hayatınızdaki kişinin sağlık problemi var, bu açığa çıkabilir. Ve siz de bu krizi çözmek adına yeni adımlar atmak isteyeceksiniz, yeni kararlar almak isteyeceksiniz gibi gözüküyor. Gelelim yirmi bir Haziran'a. Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor. Etkilerinden bahsetmiştik zaten. Ee, ve Merkür Mars sekstili var. Yine iradeyi bize sunan bir açı bu. Diyor ki iradeli ol, düşündüklerinle ilgili harekete geç, aksiyon al, e, kazançlı çıkarsın. Böyle bir gün.
yirmi iki ve yirmi üç Haziran çok güzel. Yani bakın bu ayın en güzel zamanı yirmi iki yirmi üç Haziran, sonradan geliyor yirmi dokuz otuz Haziran. Ondan sonra e, tabii Jüpiter'in Satürn'e sekstili, yani on dokuz Haziran biraz sıkıntılı Güneş Neptün e, karesinden dolayı ama aslında çok güzel bir açı tüm ayı etkiliyor. E, bunlar güzel günler bakın. Önemli konuları bu günlerde halledebilirsiniz. Peki yirmi iki ve yirmi üç Haziran Merkür Şiron sekstil, Mars Şiron üçgen, Güneş Güney Ay düğümü üçgen. Demek ki burada bazı hak edişler gelebilir size. Elinize güzel paralar geçebilir, güzel haberler, fırsatlar gelebilir. Çocuklarınızla alakalı, aşk hayatıyla alakalı, hobileriniz, ilgi alanlarınızla alakalı, kendinizi gösterebileceğiniz alanlarla alakalı çok güzel bazı etkiler, bazı destekler, bazı karmik hak edişler sizinle olabilir. Sanki gizli bir el size yardım ediyormuş gibi hissedebilirsiniz. Gelelim yirmi altı ve otuz Haziran haftasına. Şimdi yirmi altı Haziran e, haftaya biraz yine gergin giriyoruz. Merkür, Neptün kare, Mars, Uranüs kare. Dikkat dikkat. Hele ki Mars, Uranüs kare dikkat dikkat dedirtiyor. E, şimdi burada ani, şok edici, beklenmedik etkiler. Bakın bir anda bir anda bir sağlık sorunun çıkması. Bir anda. Allah korusun bir anda kaza bela. Lütfen e, riskli yolculuklara çıkmayın. Çok dikkatli olun yani. Trafikte hız yapmayın. İş kazalarına karşı falan dikkat edin. Kazalara, belalara dikkat. E, bunun dışında bir anda iş yerinde bir sorunun çıkması. Bir anda bir ortama girdiniz, kalabalık bir ortam, orada bir sorunun çıkması. İşte e, aniden bir tartışma yaşanması. İşte çalışma arkadaşlarınızla falan. Bu tarz konulara karşı dikkatli olmanız lazım. Çünkü insanlarla ilgili yine bir hayal kırıklığı. Yani sanki diyeceksiniz ki ya bu insandan bunu beklemiyordum. Ya da bir anda böyle olmasını düşünmüyordum. Pire için yorgan yaktık falan. Bunlara karşı dikkatli olun, temkinli olun. Çünkü günün sonunda siz ilişkilere dair bazı kararlar alacaksınız yeniden. Artık yaşadığınız şeyler akabinde demek ki. Ve gelelim yirmi yedi Haziran'da Merkür Güney Ay düğümü üçgeni var. Artık Yengeç Burcu'na geçiyor. Dedim ya yirmi dokuz otuz Haziran bunlar güzel zamanlar. Ee, Güneş Satürn üçgen, Venüs Şiron üçgen, Merkür Satürn üçgen. Haziran'ın bu son günleri yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz Haziran çok güzel hak edişlerin geldiği, somut başarıların geldiği bir süreç. Somut anlamda örnek veriyorum ev almak, arsa almak, toprak almak, ne bileyim evlilik kararı almak, evlenmek, iş kurmak, sağlık sorunun düzelmesi ya da işte ne bileyim ilişkilerden destek almak, imza atmak, bir şeye başlatmak, imza atmak, mirasın tamam geldi denmesi falan, böyle somut bir başarı, somut bir ödül sizi bekliyor olabilir. Ve burada siz de çok sağlam, uzun vadeli kararlar alacak olabilirsiniz sevgili yay burçları. Evet, Haziran ayının sizlere güzellikler getirmesini temenni ediyorum ve Temmuz ayında görüşmek üzere. Sevgiler.